Türkiye'nin önemli tarihi, turistik ve inanç turizm merkezlerinden bir tanesi Sümela Manastırı'ndayız biz bugün. Sümela Manastırı için aslında çok önemli günlerden bir tanesi. Çünkü uzun süren restorasyon çalışmalarının ardından %90'ı tamamlandı Sümela Manastırı'nın restorasyon çalışmaları ve bu restorasyon çalışmalarının ardından ilk defa görülebilecek olan yerler var. Başar gösteriyor. İşte bu şapellere daha önceden girilmemişti. Bu şapeller ziyarete açılacak. Birçok şapel var burada. Tabii Şubat 2016'da restorasyon ve çevre düzenlemesi, kayalıkların jeolojik ve jeoteknik bakımdan araştırılması ve güçlendirilmesi çalışmaları başlatılmıştı bu alanda. Kaya düşme riskine karşı kapatılan Sümela Manastırı'nın avluya kadar olan bölümü çevresinde gerçekleştiren projelerin birinci etabının tamamlanmasıyla 25 Mayıs 2019'da ziyarete açılmıştı tekrar.
Daha önceden manastırın kilise ve o mağara kilise ve çevresinin dışında pek de izinlenmeye izin verilmiyordu. Şu anda neredeyse manastırın %50'sinden daha fazlası diğer küçük kilisecikler, şapeller dahil olmak üzere yine idari odalar, kütüphane, yaşam alanları olmak üzere ciddi miktarda yeni mekan turistik ziyarete açılıyor. Gerekli önlemler, güvenlik önlemleri almak ve sadece içerisinde şayet peyderpey devam ediyor. Muhtemelen bir yıl içerisinde geri kalan tüm yapılarda restore edilerek açılma gibi bir şansı var. Yani yakın bir gelecekte Sümela Manastırı'nın tüm kompleksini ziyaretçilerin gezme şansı olabilecek gibi gözüküyor.
Bu yıl gerçekten çok büyük bir katılımcı bekliyoruz, misafir bekliyoruz, yerli ve yabancı turist bekliyoruz. Bu yerlerdeki yeni yapılan şapeller olsun, işte ibadet yeri falan oralarda daha çok ilgi meraklarını uyandıracak ve bu noktada da daha çok vakit geçirmelerini sağlayacaktır. Bu noktada çok iyi olduğunu düşünüyoruz.
Selçuk abi.